Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Coulomb yasasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi öncelikle sadece bir bağlantı olması adına, sadece bir anlaşılırlığı kolaylaştırmak adına sizlere bildiğiniz üzere yani kütle çekim kanunu diye bir kanunumuz var arkadaşlar ve bu şu şekilde. Diyelim ki bakın elinizde şöyle büyük kütleler, özellikle gezegenler arası çekimler falan gibi durumlarda daha çok karşımıza çıkan bir durum arkadaşlar. Bakın şu şekilde elimizde bir kocaman bir kütle var ve bunun bir dünya olduğunu düşünelim. Yani dünyamız bunun kütlesi ve diyelim ki işte şurada bir yerde şöyle biraz daha küçük boyutlarda ve bu da uydusu olan ayın kütlesi var. Ayımız ve küt, e, dünyamız olduğunu düşünelim ve bunların merkezler arasındaki mesafenin D olduğunu düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu iki kütle, kütle çekim kanununa göre, işte Newton'un bulduğuna göre bunlar birbirine bir çekim kuvveti oluşturuyor arkadaşlar. İşte buradaki bu çekim kuvvetinin de formülü aslında şu şekilde: F çarpı burada G dediğimiz bir gravitasyon sabit dediğimiz büyük G ile gösterilen bir sabit var ve bunun yanında bu iki kütlenin değerleri çarpımı bölü aradaki mesafenin karesi, bu bize bu kütle çekimin formülünü veriyor. Yani ne kadar kuvvet olduğunun formülünü veriyor arkadaşlar. Şimdi ama bunlar çok büyük kütleler, işte dediğimiz gibi gezegenler arası çekimlerle alakalı durumlar. Şimdi aslında elektriksel manaya inince bakın yük ve yüklü parçacıklar arasındaki etkileşimleri düşündüğümüzde benzer bir durum var arkadaşlar. İşte buna da Coulomb yasası diyoruz. Aslında o zaman bakın yükler arası etkileşim diyorum arkadaşlar. Nedenini şimdi açıklayacağım. Şimdi bakın dediğimiz gibi bu çok büyük kütleler adına oluşan bir durum. Büyük kuvvetlerden bahsediyoruz ama biz dediğimiz gibi küçük yüklü parçacıklar adına biz bu çekimi uygulamak düşünürsek, bu konuya gelirsek Coulomb yasasına gelmiş oluyoruz ve yine elimizde diyelim ki şu şekilde iki tane şey var. İşte Q bir yükü, yüklü bir parçacık ya da bir küre. Yine elimizde bir tane daha Q iki yüküyle yüklü bir parçacık var ve bunlar da arkadaşlar kendi arasında bir etkileşime giriyorlar bu şekilde yay olduklarında. Diyelim ki bunlar bir itim oluyor ve arkadaşlar bakın çekim de olabilir. Bakın kütle çekim kanunda sadece çekim var ama bakın bu yükler arasındaki etkileşimlerde itme veya çekme kuvvetleri oluşuyor bu şekilde. Peki neye göre itme, neye göre çekme oluştuğunu söylemek gerekirse bunu bir önceki videomuzda da bahsettik arkadaşlar. Eğer her iki kuvvet de, yani her iki yük de aynı işaretli ise, aynı yük işaretiyle yüklenmişlerse bunlar arasında bir itme kuvveti oluşuyor arkadaşlar. Diyelim ki bizim yüklerimiz farklı zıt işaretlerde, zıt işaretli olduklarında arkadaşlarsa bu iki e, parçacık, yüklü parçacık birbirine bir çekme kuvveti oluşturuyor arkadaşlar. Çekme uyguluyor. Ve bunlara da işte bir F kuvveti olacak. Tabi bu da bir F kuvveti olacak. Tabi biz buna iki bir diyersek ya da buna bir iki dersek, yani birinci kuvvete ikinci kütle tarafından, yani Q tarafından, yük tarafından uygulanan itme ya da ikinci küreye, yüke birinci tarafından uygulanan itme şeklinde yorumlayabiliriz. Ve buradaki durum şu arkadaşlar. Buradaki bütün F bir iki eşittir F iki bire ve bu da eşittir arkadaşlar. İşte burada bir F'e. Gelin şimdi işte buradaki bu F dediğimiz değeri de buradaki Coulomb yasası bize verecek. O da şu anlama geliyor sayısal olarak arkadaşlar, yani formülize edilmiş hali. Buradaki F'imiz bir K orantı sabiti çarpı birinci kütlemizin, birinci küremizin yükü yani Q bir çarpı ikinci küremizin ya da ikinci herhangi bir yüklü parçacığımızın yükü bölü aradaki mesafenin karesiyle. Bu aradaki mesafeye de R diyelim arkadaşlar biz. Tamamdır. Bakın aslında özünde işte bu Coulomb yasası. Bakın şimdi öncelikle şöyle düşünelim. Bunu bir yorumlama adına düşünürsek. Bunların biz şiddet olarak düşünürsek. Bakın zaten bunlar sabit, bir şiddetini almak gerekirse aslında şu oluyor. Bakın bizim kuvvetimiz Q bir ve Q iki ile doğru orantılı. Ama R ile, yani aradaki mesafeyle ters orantılı ve karesiyle ters orantılı. Yani bizim iki tane böyle yüklü parçacığımız varsa bunlar ne kadar birbirine yakınsa o kadar çok etki ediyor ve üzerindeki yük miktarları ne kadar fazlaysa o kadar çok kuvvet oluşturuyorlar birbiri adına. Şimdi onun dışında bakın burada bir e, sabit dedik arkadaşlar. Orantı sabit dediğimiz bir sabitimiz var. K ile gösteriyoruz. Sayısal değeri var arkadaşlar. O da dokuz çarpı on üzeri dokuz şeklinde. Şimdi tabii bir de şunu düşünelim arkadaşlar. Bakın sadece böyle bir sabit ama bunun bir birimi olmalı. Peki birimini gelin birlikte kafadan şuradan bir yapalım. Hani ezbere gitmeden. Bakın normalde burası ne? F. Yani F dediğimiz şeyin birimi ne olacak? Newton. Çünkü kuvvetin birimi Newton eşittir. İşte buradaki bu K'mızın bir birimi olacak. Çarpı, bakın birimsel adına düşünüyorum. Şimdi Q ve Q, yani Q'nun birimi neydi arkadaşlar? Coulomb'tu değil mi? Dün bulduk. Q birinki Coulomb. E, Q ikininki de Coulomb. R dediğimiz şey bir mesafeden ibaret. Yani nedir mesafenin, yani uzunluğun birimi? Metre, ama karesi var, metrekare. İşte bakın şimdi bizim buraya öyle bir birim yazmamız lazım ki sadece Newton kalması gerekiyor. Yani Newton olması gerekiyor. O zaman bakın bizim Q'muzun, K'mızın birimi bakın burada bir Newton olacak, çarpı metrekare olacak, bölü Coulomb kare olacak. Neden? Bakın buradaki Coulomb'larla bunlar gitsin. Metrekare ile metre gitsin. Şey metrekare ile metrekare gitsin. Buradaki Newton Newton'a eşit olması gerekiyor. He, o zaman bakın bizim buradaki şu birim olarak bulduğumuz durum aslında neymiş? Buradaki K dediğimiz orantı sabitinin birimiymiş. Yani Newton metre kare bölü Coulomb kare şeklinde arkadaşlar. Tamam mıdır? Birincisi bu arkadaşlar, buradaki durumla ilgili. Şimdi bir tane daha bizim bir sabitimiz karşımıza çıkabilir burayla ilgili. O da şudur arkadaşlar. Epsilon sıfır dediğimiz bir e, sabit var. Bu da aslında şudur arkadaşlar. Boş uzayın dielektrik sabiti. Yani boş uzayın elektrik sabiti. Şimdi tabii bunun da bir sayısal değeri var. Yani hesaplanabiliyor. Bunu da hemen verelim. O da sekiz virgül seksen beş çarpı on üzeri eksi on iki. Tamam mıdır arkadaşlar? Bu da bu e, epsilonun elektrik e, sayısal değeri. Tabi yine bunun da bir e, birim olacak. Şimdi ve bu birimsel adına da şöyle düşünelim bakın. Yine bakın bu da bir elektrik sabiti, bir orantı sabiti. Bu da aynı şekilde bir elektrik sabiti ile ilgili bir şey. Uzayla ilgili. O zaman bakın bu ikisi arasında da bir bağlantı olabilir diye düşünüyoruz ve var aslında. O da şudur. Buradaki K'mız ve epsilonumuzun arasında matematiksel olarak şöyle bir bağlantı var. İşte K eşittir bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır şeklinde bir bağlantımız var arkadaşlar. Bakın bu işte şu şekilde bakın. Buradaki formül yerine kullanırken adam size işte soruda ya da karşınıza gelen bir durumda epsilon durumundaki bir e, sabit çıkarsa o zaman buradaki K yerine siz bir bölü dört çarpı pi çarpı epsilon sıfır çarpı Q bir çarpı Q iki bölü R kare yazabilirsiniz. Yani aynı şey birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Ve bu bağlamda birim adına düşünürsek bakın K'mızın birimiyle e, benzer şey olacak ama bakın K ile epsilon aslında ki buradaki denkleme göre birbirine göre ters yerde. Yani biri payda da biri payda şeklinde olacak. Yani e, çarpmaya göre tersi şeklinde olacak. O zaman bizim birimimiz de epsilonun birimi e, buradaki K'mızın biriminin rasyonel olarak tersine eşit olacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? İşte şöyle olacak. E, yazalım. sekiz virgül seksen beş çarpı on üzeri eksi on iki işte birim olarak da Coulomb kare bölü Newton çarpı metre kare şeklinde olacak. Tamamdır arkadaşlar. Birimsel adında da bu şekilde olacak arkadaşlar. Coulomb yasası özünde budur arkadaşlar. Bir de sadece şunu söylemek istiyorum bakın arkadaşlar. Bizim elimizdeki her türlü ne olursa olsun bakın bunlar dikine etki eder bu kuvvet. Yani tam merkezden tam zıt yönde eder. Diyelim ki bakın bu kürenin merkezi burasıysa tam buradan bu şekilde ve bu şekilde etki eder. Yani bu küreden şu yönde bir Coulomb yasasına göre bir etkileşim kuvveti olmaz. Yani itme veya çekme kuvveti yani şu yönde olmaz. Tam bu ne tarafa gidiyorsa zıttına gider. Ya da tam bu tarafa da çekiyorsa bu da bu tarafa doğru çeker. Yani diyelim ki bunu şu şekilde yukarı doğru çekmek ya da bu tarafa doğru çekmek gibi bir durum yok. Tam dikine dik. Yani şuradaki şunu bir simetri ekseni şeklinde alırsak bu şekilde etkileşim olur her türlü aralarında. Tamamdır arkadaşlar. Burada Coulomb yasasını bitiriyoruz. Yani burada vereceğim başka bir durum yok arkadaşlar. Özellikle buradaki e, orantı sabiti, epsilon sabiti ve buradaki formülümüz bize önümüze gelen soruları bu konuyla alakalı çözdürecek arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bu konuyla alakalı birkaç tane örnekler çözeceğiz ve bu şekilde videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.